Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 6 Ağustos 2024 günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün basın yayın organlarında bir haber var. Askeri hastanelerle ilgili. Bu konu üstünde konuşacağım. Çünkü bu önemsediğim ama bugüne kadar hiç konuşma fırsatı bulmadığım bir husus. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Girne'de bir askeri hastane kurmaya karar vermiş. 100 yataklı olacakmış bu. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir Türk kolordusu var. İki tane tümeni var. Bir tane de Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı diye yine tümen seviyesinde bir birlik var. İki tümen direkt Türk askerlerinden ve Türk komutanlarından oluşuyor. Ama Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı Türk komutan var ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları da askerlik hizmetini burada yapıyor. Ama Türk askerlerle birlikte yapıyorlar. Yani bir kolordu, 3 tümen şeklinde bir yapılanma ve asker hastanesi ihtiyacı elbette söz konusu. Bu ihtiyacı gidermek için askeri hastane ya da asker hastanesi denen bu hastanelerden Girne'ye bir tane teşkil etmeye karar vermişler. Ben 1975 yılında ilkokul 1'i Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, o zaman Kıbrıs diye biliniyordu. Orada okurken Girne'de asker hastanesi vardı gerçekten de. Şimdi bu demek ki yeniden açılıyor ya da büyütülüyor. Şimdi bu bir ihtiyaç ve doğru bir karar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde askeri hastaneler, yani asker hastaneleri kapatıldı. Bu çok yanlış bir karar. Çünkü sonuç itibariyle askeri hastanenin hizmet verdiği kitle askeri personel ya da işte aileleri, birlikler. Şimdi askeri dinamiklerle sivil dinamikler bir değil. Ben askerliğimi Ankara'da Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde yaptım. Askeri doktorluk nedir? Çocukluğumdan beri zaten bilirim. Artı askeri doktorun diğer doktorlardan görev olarak farkı nedir? Bu konuda fikir sahibiyim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde Sağlık Bakanı Recep Akdağ zamanında tüm hastanelerin Sağlık Bakanlığı'na bağlanması diye bir sistematik geliştirildi. Çünkü hastaneler Sağlık Bakanlığı'na ait devlet hastaneleri vardı. Artı Sosyal Sigortalar Kurumu bünyesinde, yani Çalışma Bakanlığı bünyesinde hastaneler vardı. Onlar da Sağlık Bakanlığı'na geçti. Polis hastanesi vardı İstanbul Bağlarbaşı'nda. Burası da devlet hastanesi oldu. Askeri hastanelerde devlet hastanesi statüsüne getirilerek askeri hastaneler kapatıldı.
PTT Hastanesi vardı. O da işte İstanbul Kozyatağı'nda Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi oldu. Yani Recep Akdağ bütün hastanelerin Sağlık Bakanlığı bünyesinde yer almasını planladı. Böyle bir siyaset neticesinde kamu kurum kuruluşlarına bağlı tüm hastaneler Sağlık Bakanlığı bünyesine geçti. Ama şimdi bu tür kamu kurum kuruluşlarının bazı dinamikleri var. Yani mesela PTT Hastanesi tamam gerekmeyebilir ama asker hastanesi ya da polis hastanesi gibi bazı daha özel spesifik durumlar söz konusu. Hani polis hastanesinde de çünkü hadi operasyona falan çıkmadıkları için çok özellik arz etmiyor olabilir ama askeri sağlık sistemi Türkiye'nin sınır aşan pek çok bölgede askeri var. Bu tür birliklerin yanında timlerde görev alan sağlık personelleri var. Yani bir asker orada yaralandığında, mayına bastığında, bacağı koptuğunda vesaire savaş cerrahisi hususunda eğitim almış sahra hastaneleri artı işte oluşturulmuş revirler, sağlık personeli vesaire var. Şimdi bunlar sağlık personeli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde özel bir birimdi. Bu tür sağlıkla ilgili Samsun Sahra Sıhhiye Okulu vesaire söz konusuydu. Bunların hepsi form değiştirdi, kapatıldı ve askeri doktorlar da sivile aktarıldı. Şimdi bu haberlerde bu konuyla ilgili bilgiler veriliyor, istatistiki. 26 şehirde 32 tane asker hastanesi varmış. 2043'te askeri doktor varmış. Bunlar işte bir şekilde sivile intibak ettirilmiş ya da işte emekliliklerine kadar rütbede kalmalarına müsaade edilmiş. Ama asker hastanelerinin hepsi sonuç itibariyle kapatıldı. Şimdi yayının başında dediğim gibi bu doğru bir karar değil. Çünkü sonuç itibariyle askerlik özel farklı bir pozisyon ve sonuç itibariyle ölüme yakın bir alan olduğu için burada sağlık personeli ya da sağlık destek ünitelerinin daha organize, daha onlara yönelik olması lazım. Yani harp cerrahisi diye bir alan var ya da nükleer, biyolojik, kimyasal silah diye alan var. Bu tür hususlarla ilgili daha yetkin, daha özel, sırf bu alana kafa yoran insanların oluşacağı askeri tababet, yani askeri tıbbın olması şart ki bütün dünyada var. Şimdi ben Amerika Birleşik Devletleri'nde bir hastaneden bahsedeceğim ve hani asker hastanelerinin ne kadar kritik olduğu hakkında fikir vereceğim. Çünkü Amerikan Silahlı Kuvvetleri biliyorsunuz emperyalist bir ülke olduğu için dünyanın her yerinde askeri var, her yerinde de sağlık birimleri var. Mesela Afganistan'da ölen bir Amerikan askeri Frankfurt Almanya'daki tıp merkezinde otopsi işlemlerine maruz bırakılıyor. Yani o kadar da bölgesel bazda işlemler yapan yerler. Yani Teksas'a vesaire dönsün diye beklenmiyor. Frankfurt Almanya'da otopsi işlemini yapıyorlar. Çünkü orada da büyük sağlık kuruluşları kurmuşlar. Nitekim Angela Merkel zamanında askeri birliğini Frankfurt'ta kapatacak diye Amerika Birleşik Devletleri bir karar aldığında, ki sonradan form değiştirdi ama muhafaza etti. Almanlar hani kapatılmasın kalsın diye isyan etmişlerdi. Bu beni çok şaşırtmıştı. Şimdi Bethesda, Maryland'de bir asker hastanesi var. Amerika'nın en önemli askeri hastanelerinden biridir bu. Walter Reed Asker Hastanesi, Ordu Hastanesi diye geçer. Şimdi bu Walter Reed denen şahıs sarı humma ile ilgili araştırmalar yapan bir şahısmış. Onun adı verilmiş. Burası önemli bir asker hastanesidir. Yani deniz kuvvetlerine bağlı donanma hastanesi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri hep sınır aşan operasyonlar yaptığı için, savaşlar çünkü başka kıtalarda oluyor. Amerika kıtasında olmuyor. O nedenle deniz kuvvetleri denen işte bu donanma çok kuvvetlidir. O nedenle bu donanma hastanesi Bethesda, Maryland'de, ki Bethesda önemli bir yer. Washington DC'nin de yanında. Orada Ulusal Sağlık Enstitüsü gibi birçok yapı da söz konusu. Zaten sınır olarak yani 20-30-40 kilometre mesafede bunlar. Şimdi bu hastane önemli bir donanma hastanesi. Sonra asker hastanesi diye adı değiştirildi. Yani donanmadan çıkarıp bütün birliklere hizmet eden bir hale getirildi. Buranın önemi şudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin 4. Cumhurbaşkanı, yani bizim açımızdan önemi şudur. Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı oluyor. 1960'ta ihtilal olduktan sonra 27 Mayıs'ta akabinde Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldığında Cumhurbaşkanı olarak seçiliyor ama felçi var. Hafif felçli. Yani sağlık sorunları var. Bu sağlık sorunları ilerliyor. Sonrasında işte Şubat 66 gibi sağlık sorunları artınca Johnson diye Amerikan Başkanı, bu Johnson mektubu diye bir mektup vardır Türk tarihinde. Onun uçağıyla, yani Amerikan Başkanlık uçağıyla buradaki hastaneye götürülüyor. Yani bu çok acı tabii. Bir Türk Cumhurbaşkanı ülkenin sağlık sistemi yetersiz olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'ne götürülmek zorunda kalıyor. Bu bence şu an geçerli değil. Doğru da değil. Zaten her ülke sağlık sistemini geliştirmek zorunda. Bu biyografik istihbarat bakımından da çok önemli. Yani bu tür kritik kişilerin sağlık bilgilerinin dışarıya aktarımı ile ilgili de sorun söz konusu. Sonrasında bu Bethesda'daki Walter Reed Hastanesi'ne götürülüyor, Ordu Hastanesi'ne. Orada durumu daha ağırlaşıyor ve bilinci kapandıktan sonra Türkiye'ye Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ne Ankara'ya getiriliyor ve sonra da Hekimler Kurulu 38 kişilik Türkiye Büyük Millet Meclisi kararına dayanak oluşturacak raporu hazırlıyor ve Cumhurbaşkanlığı görevini devam ettiremez şeklinde bir rapor hazırladıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi de Cemal Gürsel'in Cumhurbaşkanlığına son veriyor. Yani görev süresi bitmeden sağlık sebebiyle Cumhurbaşkanlığına son veriyor. Şimdi bu konuda hani Amerika Birleşik Devletleri sağlık konusunda ne kadar yetkin konusunda Kemal Unakıtan, eski Maliye Bakanı, eşi Ahsen Unakıtan işte Rabbim Cleveland'ı önerdi gibi bir rüyasından bahsetmişti. Kemal Unakıtan'ın siyasi hayatı bitti. Artı şu anki Cumhurbaşkanı için Mustafa Altıoklar, ki film yönetmenidir ama aslında tıp doktorudur. Sanırım fizik tedavi uzmanı. Cumhurbaşkanı'nın akli melekeleri yerinde değil biçiminde bir ifadede bulundu. Yani Cumhurbaşkanlığını yürütemez şeklinde. Bu Cemal Gürsel olayından hani akla gelecek bir durum. Sonra dava açtılar, hakaret davası vesaire. Sanırım o davada beraat etmişti. Çünkü bir hekim bir değerlendirmede bulunuyor ve hani niye yargılansın vesaire gibi bir durum oluşmuştu. Sonuç itibariyle Cemal Gürsel bu Walter Reed Asker Hastanesi'ne gidiyor. Sonra Türkiye'ye getiriliyor. Cumhurbaşkanlığı bitiyor. Akabinde de hayatını kaybetti ve Türk tarihine bu Amerika'daki asker hastanesi geçmiş oldu. Türkiye'de şu an asker hastaneleri kapalı, açılması gerekiyor. Çünkü sonuç itibariyle bu tür hastaneler özel misyon yüklenmiş hastaneler. Yani eğer bir düzen tertibatında sıkıntı varsa bu rayına oturtulabilir. Ama asker hastanelerin kapalı olması sonuçta sınır ötesi operasyon yapan bir sürü silahlı kuvvetler unsuru için büyük bir eksiklik. Çünkü yanlarında yetkin ve kendi dillerinden anlayacak sağlık personelinin olması her zaman onların gücünü arttırır. Ki benim Ege Tıp Fakültesi'ne girdiğim 1985 senesinde Gülhane Askeri Tıp Akademisi de sivil liselerden tıp öğrencisi alıp askeri hekim olarak yetiştiriyordu. Maalesef bu iktidar hatalı bir karar vererek asker hastanelerini kapattı. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 100 yataklı bir Girne Asker Hastanesi teşkil ediyormuş.